Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut.
Ben Ahmet.
Bugün ne yapıyoruz Ahmet?
Slenderman oynuyoruz.
İnşallah çok korkmayacağız.
Korkmaya hazırız arkadaşlar. Hazırlandık. Bu arada akşam oluyor arkadaşlar.
Yastıklarımız hazır.
Söyleyelim yani.
Gece yani şu an. Hemen
Gece izlerseniz izlememenizi tavsiye ederiz. Konuşmadım daha demin. Üzgünüm.
arkadaşlar Night Mode'a gidelim. Full versiyon yok çünkü parayla.
Evet arkadaşlar, öderdik de şimdi uzun süre parayla yapınca gerçekten.
Kredi kartı uğraşamayız.
<laughs> Aynen uğraşamayız.
Siz de Google Store'dan girebilirsiniz.
Hem o zaman çok korkarız arkadaşlar.
Slenderman olarak. Evet, başlıyoruz.
Sen mi geldin lan Ahmet?
Evet, loading. Hala bekliyoruz. Hadi bir açılmadı ya. Aha. Evet. Bir tarafta ağaçlar. Şöyle bir bakalım.
Ahmet. Çekemedim yine.
Etrafa bakalım şöyle. Abi araba gördüm orada. Arkadaşlar bu oyunda 8 tane kağıt toplayarak Slenderman'ı yenmeye çalışıyoruz.
Arkadaşlar bir tane kağıt toplayınca Slenderman sizi takip ediyor.
Şimdi bu kağıt alınca işimiz zorlaşacak.
Arkadaşlar biraz yavaş şeyin alacağız kağıdı sanırım.
Evet arkadaşlar, devam edelim şöyle.
Kağıdı da otomatik alıyor bu arada. Biz bir şey yapmıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz kan sesleri geldi. Korkuyorum Ahmet.
Oğlum ben de korkuyorum, ne yapabiliriz? Arkadaşlar akşam bir de ya tek başımızayız.
Annem yok, babam yok, abim yok. Hepsi gitti.
Evet arkadaşlar burada tek başımızayız ya.
Arkadaşlar bu arada ben Umut. Evet, arkamı döndüğüm anda Slenderman çıkacak, o yüzden.
Arkamızı dönmeyeceğiz arkadaşlar. Arkanızı bu korku oyunlarında hiç dönmeyin arkadaşlar ve çatı katı ve bodruma hayatta girmeyi söyleyelim yani. Yoksa başınıza bir şeyler...
Allah.
Allah! Kaç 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 kaç.
Hemen gidelim. Kaç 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 abi, geldi pezevenk geldi gene.
Geliyor geliyor geliyor.
Gelme lan.
Oh kaçtık.
Ekranınızı
Arkadaşlar gözümüzü kırpıyormuşuz gibi.
ekranımızı bulanıklaştırıyor.
Evet arkadaşlar.
Çok kötü bir yer. İnşallah bir daha karşımıza çıkmaz inşallah.
Arkadaşlar yok aniden çıkarsa bu arada <laughs> kötü olur gerçekten.
Aniden çıkarsa arkadaşlar, kulaklığınız varsa hemen çıkartın, yoksa yani ya da sesini kısın. Her şey olabilir. Çok kötü bağırırım lütfen.
Yanınızda anne babanız varsa yani
Sakın bunu izlemeyin.
çünkü küfür edebiliriz. Yani.
Evet arkadaşlar, bizim işimiz belli olmaz.
Sonra bir de küfür etmeyin lütfen.
Söyleyelim.
Yani.
Yani biz duruma göre değiştiriyoruz. Oğlum başladığın yere geri döndün lan.
Çok korkuyorum. Evet.
Dünyayı tur attın lan.
Şöyle döneyim bir. Arkamda biliyorum. O yüzden dönmüyorum. Yoksa yani.
Evet arkadaşlar.
O 8 kağıdı bulmaya kararlıyım ben.
Arkadaşlar bizde konuşma bozukluğu var bu arada, üzgünüz. Bakın.
Türkçeyi tam olarak sökemedik.
Evet arkadaşlar.
Evet, hala kağıt bulamadık. Aha, mezarlığa mı geldik? Nereye geldik lan?
Mezarlığa gelme sakın. Sakın abi.
Yok, burası ev gibi bir yer. Girmek istemiyorum.
Aynen, yoksa kötü olur yani.
Ama girmek istiyorum.
Gel girelim.
Nereden gireceğimi de bilmiyorum ki.
Atlanın sen. Ne olacak? Ağaca tırman.
Buradan çıkış yok. Evet. Çok korkuyorum, her an çıkabilir.
Evet arkadaşlar.
Tipini değiştirmem. Tipsiz. Benim tipsiz.
Arkadaşlar tipi yok aslında.
Böyle siyah yakışıklı bir adam.
Arkadaşlar biz bunu bu arada önceden oynadık. O yüzden ne olacağını biliyoruz.
Ondan sonra
Yoksa korkarız diye tekrar iki kere oynadık arkadaşlar. Bu ikinci oynayışımız. Sesler geliyor oğlum, kesin arkamda.
bak hala. Oğlum gitsene be. Sen benden ne istiyorsun? Ben sana ne yaptım ya?
Abi sanırım onun özel kağıtlarından birini çaldık. Bence ona geri verip kaçalım.
Veremiyor ki, gözümü bir şey yapıyor.
Tabii arkadaşlar şaka yapıyoruz bu arada.
Hep ağaç var ya. Bir kağıt yok.
Kağıt olsa şimdi.
Aha bir şey gördüm.
Arkadaşlar kağıtları bu arada biz birinci oynayışımızda da bulamadık.
Gerçekten çok nereye yapımcı nereye sakladıysa artık.
Evet arkadaşlar.
Bir de şunu söyleyelim. Her kağıt alışımızda Slenderman daha da kızıyor. Yani önümüze çıkmaya başlıyor.
Ve daha hızlı oluyor gibi bir şey. Daha sık önümüze falan çıkıyor. Bulanık.
Şimdi çok çıkmadı. Sadece arkamızda şu an. Yani biliyorum.
Fakat ne kadar arkamızda? Abi Slenderman inşallah zeki değildir ya.
Malın teki değil inşallah da. Burada bir çit var ya burada.
Arkamızı dönmek zorunda mı kalacağız? Hayır.
Dön dön, bir şey olmaz. Belki Slenderman abi bize kağıtları verir.
Abi yapma.
Aa, kaç kaç.
Bak hep arkamı ben biliyorum abi.
Arkadaşlar korku oyunlarında sakın bunu denemeyin yani. Biz deniyoruz ama siz sakın denemeyin.
Bak ışık gitti. Oğlum bir şey de yok ya.
İnşallah Slenderman abi düşer de.
Aha. Bir şey gördüm orada.
Kaç o zaman, kaç, bir şey gördüm.
Taş gibi bir şey var.
Taşta herhalde kağıt vardı ya.
İnşallah taş da yanımıza çıkmaz.
Taş önümüze çıkarsa yavaş ol.
Taşa giriyor lan. Evet.
Burada kağıt var ama bence alma çünkü Slenderman hemen arkamızda. Öyle de oyun bitmez ki hadi.
Korkuyorum. Ya önüme çıkarsa birden.
Çıksın, bir olmaz.
Tabii sen oynamıyorsun.
Tabii ben oynamıyorum, istersen ver ben oynayayım. Arkadaşlar geliyor.
Aa.
Uuu, kaçamazsın artık.
Allah bu ne lan?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ekranımı
Allah. O son anda kurtardık. Oh be.
seni hiç sevmiyorum.
Arkaya gitme. Slenderman abiye bir kafa at da görsün gününü.
Bak kafam güçlüdür ha. Allah. Abi vallahi bak çok seviyorum seni abi.
Allah.
Her gün izliyorum.
Arkadaşlar geliyor.
Aha öldü. Bağırma lan milletin içinde.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tipi de böyle tipsiz yani.
Bak tipsiz yani. Hiç tipi yok.
Hı.
Arkadaşlar bu bölümde bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir şey diyeceğim Ahmet.
Demeyeceğim.
Kaç görüntülenme gelsin.
50 50.
Evet Ahmet'i de kırmıyoruz. 50 görüntülenme istiyor.
Lütfen arkadaşlar like atmayı da unutmayın. Para kazanmıyoruz like'lan.
Kaç like? Kaç like ve
30 like. 5 like ya da.
daha yeni başladık arkadaşlar. 5 like.